Kültür ve Turizm Bakanlığı Konya Türk Tasavvuf Müziği Topluluğu ve Tire Belediyesi organizasyonu ile Tire'de konser ve sema mukabelesi yapıldı. Hazreti Mevlana'nın yedi yüz kırk dokuzuncu Vuslat Yılı etkinlikleri kapsamında Tire Belediyesi Kültür ve Sanat Salonu'nda düzenlenen konser ve sema mukabelesi programında Kültür Bakanlığı semazenleri mukabele yaptı. Sadece Konya'da yapılan program bu sene Konya dışında Tire'de de yapıldı. Programa İzmir İl Kültür ve Turizm Müdürü Murat Karaçanta, Tire Kaymakamı Fatih Çobanoğlu, Tire Belediye Başkanı Salih Atakan Duran, kurum müdürleri ve Tireli vatandaşlar katıldı.
Niyazımız dergahı izzette makbul ola. Allahu Azimüşşan ismi zatının nuru ile kalbimizi pür nur ve mutahhar kıla. Demler safalar ziyade ola. Kulûb-ı aşikan küşade ola. Dem Hazreti Mevlana sırrı Cenab-ı Şems-i Tebrizi, keremi İmam-ı Hazreti Ali ve şefaati Muhammedin Nebiyyil Ümmi, rahmeten lil alemin. Hu diyelim.
Program sonunda Tire Kaymakamı Fatih Çobanoğlu ve Tire Belediye Başkanı Salih Atakan Duran, Kültür ve Turizm Bakanlığı Konya Türk Tasavvuf Müziği Topluluğu Postnişini Fahri Özçakıl'a ve topluluğun sanat yönetmeni Yusuf Kayya'ya çiçek takdim ederek ardından konuşma yaptılar.
Şehrimizin kültür hayatına büyük katkılar sağladıkları için şehri muazzam Yeşiltire'de, şehri muazzam Tahtı Kadim Yeşiltire'de ağırlamaktan büyük mutluluk duyduğumuz bu grubun burada olmasını sağladıkları için başta Sayın İzmir İl Kültür Müdürümüz Murat Karaçanta Bey'e ve Güzel Sanatlar Genel Müdürlüğümüz ve Kültür Bakanlığımıza şahsım ve şehrim adına çok teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Hep içimde bir uhdeydi e, bu Mevlana'yı anma törenlerinde Konya'da olmak ve bu grubu izleyebilmek. E, biz gidemedik ama onlar buraya teşrif ettiler. Sağ olsunlar, var olsunlar. O atmosferi Tire'de yaşadık. Ben çok mutluyum bu akşam bu güzel e, olaya şahit olmaktan ve buna vesile olan başta İl Kültür Müdürümüz olmak üzere belediye başkanımıza ve Konya'dan gelen değerli misafirlerimize şehrimiz adına, Tire adına şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun diyorum. Sizlere de buraya kadar geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.